İyi akşamlar. Karşımızda şehrin azizleri ekibinden Ahmet de Yunus var. İki başarılı stoper oyuncusu savunmada geçit vermediler. Ahmet'in harika bir golü vardı. Yunus kademede muhteşem müdahaleler yaptı. Öncelikle Ahmet, senden başlıyorum. Galibiyet hakkında neler düşünüyorsun? Harika bir gol attın.
Ee, galip geldiğimiz için mutluyuz. Ee, takıma biz yeni katıldık Yunus arkadaşımla. Ee, daha önce işte bazı abilerimiz vardı, onlarla beraber oynuyorduk. İşte çağırdılar, kıramadık, geldik vesaire falan. Bütünlük içinde hani ben hani mutluyum yani, takıma geldik, katıldık şehrin azizleri takımına. Böyle iyi gidiyor takım. Galip geldikçe daha da iyi oluyoruz falan. Hani bazı arkadaşlarımız işte değişiyor, uçuşa gidiyor, geliyor falan ama hani galip geliyor, sevinçliyiz, mutluyuz.
Hı hı.
İşte attım gol, çok mutluyum, çok güzel bir gol attım.
Ee,
İşte bu kadar. Ama mutluyum yani galibiyet için. İşte Yunus arkadaşım ne der?
Yunus sen neler düşünüyorsun?
Öncelikle Ahmet arkadaşıma teşekkür ediyorum. İki maçtır bizi kurtardığı için. Bugün de çok güzel bir gol attı. Ee, güzel abilerle oynuyoruz. Burada Ahmet'le çocukluktan beri arkadaşız. Birbirimizi tanıyoruz. Zaten bizi geçmelerinin ihtimali yok. Yani bu maçlar biraz kolay ama daha iyi rakipleri bekliyoruz.
<laughs>
Ama bundan sonra herkes şehrin azizlerini görecek.
Sizi tebrik ediyorum. Önümüzdeki maçlarda
Teşekkür ediyorum.
Eyvallah kardeşim.
başarılar.